Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber oyuncu kariyeri serimize başlıyoruz. Normalde ben bir tane karakter yaratmıştım ama gittim dedim ki yeniden videoda hep beraber yapalım dedim. Şimdi videodaki yarattığım karakter şu anda bu şekilde. Birazdan zaten daha yakından göreceğiz. Hiçbir takımı falan, normalde bir tane İngiltere Ligi'nin bir tane takımını atmıştı. Hem daha güzel bir takımı atar diye düşündüm. Hem de yeni bir oyuncu yüzüyle yapalım dedim. Şimdi buradan ben her şeyi hallettim. Sadece ilerlemek kaldı. Bizi ilk defa izliyorsanız kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, abone olduktan sonra da bildirim butonunu açmayı unutmayın gençler. Yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Şimdi benim gerçekten sevdiğim mevki sol açık. Ben sol açık severim. Sol açık yapalım. Daha sonra buradan gelip ofansif orta saha yapalım. Ona göre bir şeyler yaparız. Güçlü ayak, sağ ayak zaten onu yaptım. Top sürme, bizim için top sürme önemli olacak. Top sürmeden şöyle bir tane kıssak, hıza versek şöyle güzel olur ha. Bizim için şu anda bu çok ideal bir şey. Zaten bizim amacımız top sürmek ve hız olacağı için bu tam ideal bir şey olacak. Hatta top sürmeden bir tane daha alıp dayanıklılığı verirsek çok güzel olur. Çok top sürme 4 olarak gayet güzel. İleri dedik, oyuncu oluşturuluyor. Bakalım 61 overall gücünde olduk. Top sürme yeteneği 83, patlama gücü 80, hızımız, top sürme hızımız 84. Güzel. En yüksek hız 73. Bu gelişir tabii ki. Dayanıklılık 72 iyi. Şut gücümüzü geliştirmemiz lazım. Sol açığız. Gole giden atak ve dönme becerilerini vermiş bize. Böyle hani Messi, Ronaldo gibi, Emre Mor gibi dönebilirsek çok güzel olur. Tipimiz işte şu anda bu şekilde, saçımızı da böyle yaptım. Saç gayet güzel. Şimdi bir tane kulüp bulacak bize sevgili menajerimiz. İşte yarattığım şey bu. PEC Zwolle adında, hatta Hollanda Ligi mi bu? Hollanda Ligi'nden birini bulmuş. Bunun üzerine yazacağım. Böyle yapalım. Ve hangi takıma gidecek? Gerginliğini atlattım değil mi? Atlattık. Hangi takıma gitmişiz? Forma güzel. Forma güzel. Formayı sevdim. Ama tanıyamadım. Logosu da gözükmüyor ki. Ha, Köln'e gitmişiz. Oo, şansa bak, Köln'e gittik. Bundesliga'da oynayacağız direkt ve 10 numarayı giyiyoruz. Mükemmel, mükemmel, mükemmel.
Vallahi iyi ki baştan yaratmışım. Yoksa bilmem hangi takımda oynuyorduk belli değil. Oynamak istediğin kulüp varsa diyor oradan aramadan falan yaparsın diyor. Kulüp arama menüsü bu şekilde. Mesela Süper Lig'den yüksek versek aradan kim var? Bunu veriyor. Normal yaparsak Süper Lig'den Konyaspor var. Daha sonra Süper Lig'den başka yok. TFF 1. Lig'den var. Altınordu'dan da TFF'ye gitmeyi düşünmüyorum arkadaşlar. Türkiye'den Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray gibi takımlar isterse gidebiliriz. Şu anda 10 numaraya gidiyoruz. Çok güzel bir takıma gittik. İlk maçımız Kopenhag ile hazırlık maçı olacak. İlk 11'de oynatırsa gireriz. Oynatmazsa girmeye gerek yok. Köln'den bahsedelim. 10 numara formayı aldık. Değiştirebiliriz diyor. Kopenhag ile maç var diyor. Aynen menajerin kararı, menajerine göre diyor. Tüm takımlar kendi antrenman seçeneklerine sahip. Yerinde olsam takım değiştirince antrenmanını şey yaparım diyor. Antrenman 62 olduk bile. Antrenman seçeneğinizi ayarlayın. Ha işte diyor bunu kendiniz yapın diyor. Verilerim de bu şekilde bir overall yeni bir form numarası isteyin. 7 numaradan biri var mı mesela? 7 numarada kimse yok. 7 numara giymek isterim. 10 numara mı 7 numara mı? Bilemedim. Ya bizim aslında 10 numara giymemize gerek yok. Çünkü biz sol açığız. Ofansif orta saha olduğumuzda 10 numara giyebiliriz. Ama ben şu anda 7 numarayı istiyorum. 7 numarayı giyeceğim. 7 numara forma olur. Menajerin değerlendirmesi sol açıkta ilk bizi değerlendirmiyor. İlk 3'te bile yokuz. Büyük ihtimal sonradan oyunu katacak bize. Kondisyonumuz güzel şu anda. Tabii kondisyonun şu anda önemi yok. Dedim ki sizler bizi ilk defa izliyorsanız abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz bilgisayar aldık sonunda. FIFA FIFA diyorsunuz ama gençler FIFA, bak tekrar söyleyeyim. FIFA şu anda FIFA 22 şu anda 700 lira. Zaten yakında 23 çıkacak, hiç gerek yok. FIFA 23 ön siparişte 800 lira arkadaşlar. 800 lira çok az para falan değil. 800 lira çok para. Bilmiyorum artık abonemiz çoğalınca bunları dert etmeyeceğiz ama abonemizin çoğalmasında daha çok var. Şimdi bunu ilk 11'e almış. Güzel. İlk 11'de başlayacağız. 62 overall gücünde bunu tabii ki geliştireceğiz. Sol açıkta oynayacağız. 4-2-1-3 taktiğinde güzel bir taktikle çıkacağız ilk 11'e. Bursa Timsah Arena'dayız galiba. İkinci formamız güzel değilmiş. Onların birinci forması böyle ve haydi bakalım. Konya Büyükşehir Stadyumunda Yorumlarda spiker açık olsun abi demişsiniz. Şimdi kamera modunu falan ayarlamam lazım. Haydi bakalım.
İki takıma da başarılar diliyoruz ve mücadele başladı.
Bir şey diyeceğim. Ben burada topu istemeyi bilmiyorum ha. Topu nereden istiyor? Pası nereden istiyoruz? Onu hiç bilmiyorum.
Gol pozisyonunda faul yaptı.
Faul.
Serbest vuruş kullanılacak.
Bu arada bilmiyorum, inşallah videoda gözükmüyordur. Çok şu an
Duran toplar her takım için büyük tehlike.
oyuncuların yanında gölgesi var gibi yani.
Direkt kaleye. Vuruşu kaleyi bulmadı.
İnşallah videoda gözükmüyordur.
Çok yakın ama dışarıda.
Nasıl desem size biliyor musunuz?
Çok enteresan bir pozisyondu.
Her şeyden iki tane var ekranda. Öyle düşünün. Her şeyden iki tane var gibi düşünün. Ama o ikinci şey bakalım. Oo, hayır. İstediğim gibi değil, tamam. Şöyle aşağı verelim. Tekrar aç ortanı.
Ceza sahasına yaptı ortayı. Tehlikeli alandan çıkarttılar topu.
Vuramadık. Güzel düşünce ama olmadı. Pas istemeyi harbiden bilmiyorum. Nereden bilmiyorum. Nereden isteyeceğiz de bilmiyorum. Onu bakmam lazım. Güzel bir pas bize. Şöyle çektim. Ay yanlış bastım ya.
Orta mı yapacak? Hayır, şut.
Yanlış bastım.
Yandan reklam panolarına gitti.
C'ye basacaktım.
Şöyle bir denedi o mesafeden ama top iyi falso almadı.
Plase vurmak istiyordum. Ama olmadı ya. Yanlış tuşa bastığımdan oldu. Yapacak bir şey yok.
İleri oynadı.
Yapacak bir şey yok.
15 dakika geride kaldı.
Sizler top isteme nereden filan biliyor musanız yorumlara yazabilirsiniz. Ama ben yine Google'dan bakacağım.
Pasın yolunu kesti ve aldı topu.
Keşke insan bir video çekmeden önce bakar değil mi? Şöyle bak. Bana versen çok güzel olacaktı. Şimdi 60'ta 70'te bizi alacak. Riske gireceğiz. Yani ilk 11 şansımızı iyice düşüreceğiz. Hocam bana ver. Nereden isteyeceğimi bilmiyorum ya.
Pası aldı.
Aa ben de diyorum ne oluyor? Kamera şu an çok kötü. Kamera açısı.
Sıfıra indi orta şansı. Attı şutu.
Hadi be. Offside'daymış zaten adam.
Ya.
İndirin. Ver. Verme.
Müthiş bir pas.
Vur onu.
Attı şutu. Kaleye ve gol!
Benim adam da alkışlıyor.
Durum 1-0.
1-0 olsun tamam. 1-0'a geçtik.
Kaleciyi karşısına aldı ve çok düzgün bir vuruşla ağları havalandırdı.
Keşke asisti biz yapsaydık. Zaten ilk yarıda şimdi biter.
İlk golün ardından santra vuruşu ile mücadele
Yorulduk bile. İlk yarı bitti.
İyi zorlayacak kadar kaliteli bir vuruş.
<laughs> Evet çıkarıyor bizi. Yapacak bir şey yok. Ve Dortmund deplasmanındayız. Signal Iduna Park'ta Dortmund Köln mücadelesi.
Yeni sezonda ligin ilk maçı başlıyor ve resmi olarak yeni sezon açılmış bulunuyor değerli izleyiciler. Yeni sezonda tüm takımlara TürkçeSpiker.com sponsorluğunda başarı dileklerimizi iletiyoruz.
Aynen öyle kanka. Biz neredeyiz?
Olağanüstü bir atmosfer eşliğinde iki takımın oyuncuları da sahaya çıkıyorlar.
Mükemmel bir atmosfer var bu arada.
Ben Hasan Mustan, yanımda değerli yorumcumuz Ali Kerim Öner yer alıyor. Herkese merhabalar.
Merhabalar. İki takıma da kendi adıma başarılar diliyorum.
Biz neredeyiz? Bizi göster hocam.
Güzel ve keyifli bir mücadele olur inşallah.
İnşallah keyifli bir mücadele olur. İşte ilk 11'ler bu şekilde. Haaland Dortmund'da ilk 11'de Marco Reus yok. Emre Can var. Hocam bizi göstersene. Niye? Hah. Niye arkadan gösteriyorsun bizi?
Ve evet, şimdi de ilk 11'ler geldi ekrana.
Bizim ilk 11'imiz Modeste ile oynayacağız. 4 1 2 3 taktiğinde oynuyoruz. İşte biz. Emre Can ve haydi çocuklar. Yenebiliriz. Kazanabiliriz. Ve maç başlıyor. Maça ev sahibi takım Borussia Dortmund başlıyor. Haydi bakalım.
Karşılaşmanın ilk düdüğüyle maç başladı. İki takıma da başarılar.
Hakemin forması da sarı. Hadi be. Alsak orada çok güzel olurdu.
Çok iyi düşündü. Havadan uzun bir pas.
Çok güzel araya girdik. Çok güzel araya girdik. Şu top isteme olayını kesinlikle
Pas istemişti, şimdi aldı.
kesinlikle çözmemiz lazım. Hocam bana ver. Bana ver. Ver ver ver. Ara pas tuşuna basıyorum.
Pası durdurdu. Şimdi karşı atak şansı.
Mesela pas isterken X'e basıyorum, vermiyor. Ara pas isterken ara pas tuşuna basıyorum, vermiyor.
Nefis bir müdahale ve kesti pası.
Ama D'ye falan bastığımda, A'ya falan bastığımda şut atıyor.
Sıfıra doğru sürüyor. Ceza sahasına yaptı ortayı.
Arka direkte bomboşum ya.
Ortası istediği yere gidemiyor. Araya savunma girdi.
Kötü. Ver bana.
Savunmanın arasına pas düşündü.
Bu ne?
Savunma müdahale etti ve korner.
Korner kullanacağız. Ve çıkmadı, almadı. Bu. Benim hatam.
İlk yarıda dakikalar hızla ilerliyor değerli izleyiciler.
Gol atmamız lazım. Golle buluşmamız lazım.
İlk yarının ortalarına geldik.
Ya da en azından asist.
Gol pozisyonuna girdi. Şut pozisyonu.
Ah be.
Gelişine vurdu.
Offside. Var bunlar.
Uzaklaştırıldı top.
Ver pas.
Karşı atak şansı olabilir şimdi.
Abicim. Güzel dönüyorsun.
Hakemin gözü saatinde, düdüğü ağzında, her an bitirebilir maçı.
Topu kaldırıyorsun.
Son saniyede atılacak ya da yenilecek bir gol her şeyi alt üst edebilir. Hakemde gözler.
Hadi. Hadi içeri sokuluyorum.
Offside yok. Tehlikeli geldiler. Rastgele bir vuruşla tehlikeli bölgeden uzaklaştırdılar topu.
Ya 0-0 berabere kaldık. Ciddi ciddi. Maçı bize oynadık. 0-0 berabere kaldık. Olaya bak. Pres yapın. Bitti maç.
Pas için boşluk arıyor.
Bir offside.
Bayrak havada, offside.
İlk maçı berabere kalıyoruz. Yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok arkadaşlar. İlk maç bitti.
Son düdüğü bekliyoruz ve evet, hakem karşılaşmanın son düdüğünü çaldı ve mücadele sona erdi.
Bundesliga'ya 1 puan ile başlıyoruz.
3 puan hedefiyle çıktılar.
Bak kaptan güzel bir konuşma yapıyor. Bak işte kaptan ya. Buradan kaptana ben bir alkışlıyorum. İşte kaptan gibi kaptan. Öyle cart curt mart demiyor. Sen daha yeni transfersin diyor. Senin oyun tarzına daha yeni alışacağız diyor. O yüzden diyor kafana takma diyor. Talonnade lakabı kazanmışız. Lakabın anlamı ne? Onu da bakalım. Bir sonraki maçımız Berlin ile olacak. Bu arada bizi ilk 18'e bile almamış. Yedeklerde bile değiliz. 1-0 yenildik. 12. sıradayız. İlk 18'e bile almadığından maçı geçeceğiz. Şimdi Hoffenheim mücadelesi var. Bakalım orada alacak mı bizi ilk 18'e. Evet, şimdi yedeklerdeyiz. Yedeklerde sonradan oyuna katacak bizi büyük ihtimal. Avrupa'da şeyler açıklanmış. Hiç önemli yok. Buradan görünüm ayarlarından saç stilini falan değiştirebiliyormuşuz. Krampon tabii ki şu anda almadık. Arkadaşlar ilk 18'de bile değiliz. Yine yedeğe almamış bizi. Kenardan izleyeceksin deyince dedim ki herhalde sonradan oyuna katacak. Onu bile almamış. O yüzden bunu da geçiyorum. Bu maçta oynatacak değil mi bizi? Bu ne maçı? Antrenman maçı mı bu ne? Aynen bakın antrenman maçını bizi ilk 11'e aldı. Artık bu da diğer videoya bugünlük bizden bu kadar. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.